Bu minik bir duyuru mesajıdır. Bu videoya gelen yorumlarda Avatar World, PKX'de, Hello Neighbor, Subway Surfers oyunlarını koyacağım. Daha doğrusu koyamayacağım. Siz en çok hangi oyunu oynamak istiyorsanız yorumlara yazın. Bizim Avatar World, PKX'de, Subway Surfers ve Hello Neighbor'ımız var. Bakalım. Evet arkadaşlar, az önce duyduğunuz gibi bizim Avatar World, PKX'de, Subway Surfers, Fashion Queen ve Hello Neighbor'ımız var. Bu videonun altına hangi oyunu daha çok gelirse ondan oynayacağız.